Şu ana kadar TikTok'tan görüp yaptığım en güzel tarif. Çok kolay. İki yumurta, iki yemek kaşığı kuark ekliyoruz. Bir, iki. Neredeyse bir paket. Güzelce çırpıyoruz. Güzelce. El lezzeti budur bak. Muzlarınız ne kadar olgun olursa o kadar daha tadı güzel olur. Benim elimden gelen şu an bu kadar. Eziyoruz. İyice ezin. Tüm şekerini falan bıraksın. Muzları ekliyorum. Çırpıyorum. Şimdi tarifte yulaf unu var ama bu da glutensiz. Bir su bardağı kadar. Bir çimdik tuz ve tabii ki kıvamını beğenmedim, o yüzden çok az süt ekleyeceğim. Hindistan cevizi şekeri. Ve işte olmuş yaban mersini ve olmuş meyveler yani. Bunun üzerine biraz un koyuyorum. Üzümü çıkarmayı unutmuşum. Ve siz pişirme kağıdı koyun. Evde kalmamış. Şunu yapmayan bizden midir? Bu kısım opsiyonel. yüzde yetmiş bitter. Kullanmaya da bilirsin. Sütlü de kullanabilirsin. Kafana göre. Biraz çok oldu galiba. Fırına gidiyor. Çok iyi duruyor. Hmm, çok iyi olmuş. Ben bunu yemeğe gidiyorum. Siz de gidin ve tarifi deneyin. Bana sonra teşekkür edersiniz.